Aferin sana. Gel Aras sen.
Evet, dengeni koruyarak fıstığım, bravo. Aferin.
Yavaş yavaş gel tünelden.
Hemen geç içinden. Hemen geç içinden. Bravo sana. Aç kollarını.
Aras da yetişiyor sana.
Aç kollarını dengede.
Yavaş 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 yavaş.
Dengeli bir şekilde karşıya. Aferin. Aferin. Devam, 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 devam. Dengeni koruyarak. Bir daha başla fıstığım. Bir daha başla.
Gel tekrar.
Ayakların kapalı.
Kapat ayaklarını, zıpla buradan.
Aferin. Yaklaş. Büyük.
Alparslan dur.
Aferin. Hemen altından. Bravo. Ellerini koymadan çıkabilir misin?
Kaldır elini. Tut elini. Hı.
Bravo.
Yavaş Alparslan, düşersin de.
Ay, çarptık. Düzelt bir daha yap. Düzelt bir daha yap. Çek kendine. Aferin. Yavaşça içinden geç. Göbeğini koyarak.
Alparslan düşüyor.
Bravo.
Yavaş. Tamam.
Aferin. Dengeni korudun.
Yavaş.
Bravo. Çak, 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 çak. Ay, elim acıdı.